Ve Fenerbahçe'nin kaptanı, sahanın lideri, ligin gol kralı Edin Dzeko kulüp televizyonuna konuştu. Taraftarlarına seslendi. Boşnak Yıldız, her maç yüzde yüzümüzü vermek istiyoruz. Sonuçta bizler Fenerbahçe armasının savaşçılarıyız. Hedefimize ancak birlik olursak ulaşabiliriz. Taraftarlarımızın desteğine ihtiyacımız var. Hata yaptığımızda da, iyi oynadığımız zaman da onların desteğine ihtiyacımız var. Çünkü zor anlarda birlikte olmamız gerekiyor. Onların bizim yanımızda olması çok önemli. Sezon başında çok fazla maç kazandık. Son maçlarda iki mağlubiyet, bir beraberliğimiz var. Futbol böyle. Dünyada hiçbir takım her maçını kazanamaz. Böyle maçlar da olacaktır. Önemli olan bu tarz mağlubiyetler sonrası negatif havayı pozitife çevirebilelim. Takım kazandığı zaman genellikle gol atan oyuncular konuşulur. Ama bizim takımımızda aynı önemde çok fazla oyuncu var. Farklı görevleri var. Taraftarlar zaman zaman bunları göremeyebilir ama bizler saha içinde bizzat görebiliyoruz. Sezon bizim için şimdilik iyi gidiyor ama önümüzde daha çok uzun bir yol var. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Henüz hiçbir şey başaramadık diyebiliriz ama iyi gidiyoruz. Önümüzde savaşacağımız ve daha iyi olmamız gereken çok maç var. Taraftarlarımıza şunu söyleyebilirim. Hem evimizde oynadığımız maçlarda hem dışarıda oynadığımız maçlarda görüyorum ki taraftarlarımız da bizlere inanıyorlar. Bu şekilde devam etmelerini istiyorum. Her maç yüzde yüzümüzü vermek istiyoruz ki en önemlisinin de bu olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bizler de Fenerbahçe armasının savaşçılarıyız. Hedefimize ancak birlik olursak ulaşabiliriz. Onların desteğine çok ihtiyacımız var. Zor anlar olacaktır. Hatalar olacaktır. Negatif havalar olacaktır. Bu tip anlarda taraftarlarımızın bizim yanımızda, arkamızda durması çok önemli dedi.